1877 yılında başlayan 93 Harbi'nde bir şehir tüm dünyaya Türk'ün azim ve kararlılığıyla birleşen şanlı direnişini gösterecekti. Plevne. Osman Paşa 20 Temmuz 1877'de Plevne'ye ulaştığında düşman çoktan saldırıya geçmişti. Tahkimat hazırlamaya fırsat kalmadan Mehmetçik karşı taarruza geçti ve düşman bozguna uğratıldı. Ardından ikinci saldırı geldi. Rus ordusu sayıca çok üstündü ama Mehmetçik yine geri adım atmadı. Toprak vatan aşkıyla savaşan kahramanlarla doluydu. İkinci zafer de bizimdi. Üçüncü saldırıda Ruslar Rumenlerle birleşti. Ama Mehmetçik siperlerden bir adım bile geri çekilmedi. Günlerce, haftalarca süren bu mücadelede düşman çok büyük kayıplar verdi. Ancak bu zaferlerin bedeli ağırdı. Aylar süren kuşatma Mehmetçiği zorlamaya başladı. Cephane ve erzak tükeniyor, kış giderek sertleşiyordu. Osman Paşa kuşatmayı yarıp vatan topraklarına ulaşmak için son bir hamle yaptı ve düşmana saldırdı. İlk Rus hatları dağıtıldı. Ancak Rusların 5'e 1 asker avantajına sahip olması sebebiyle Mehmetçik tekrar Plevne'ye çekildi. Beklenilen erzak ve mühimmat yardımı ulaştırılamayınca 10 Aralık 1877'de Osman Paşa teslim oldu. Fakat Plevne tarihe bir ders, Mehmetçiğin cesareti ise ölümsüz bir destan olarak yazıldı.
Arkadaşlar, gaziler, vakit sefer vaktidir. Beni seven ardımdan gelsin. Haydi arkadaşlar, Tuna bizi bekliyor, yürü!